Çabuk çabuk, hızlı hızlı. Çok yavaşsın, hadi ama.
Tamam aşkım, bir saniye. Elimi kesebilirim ama aşkım bir dakika beklersen.
Ya kesme, bir şey olmaz, hadi.
Kesme, kesme bir şey olmaz ne demek ya?
hadi.
Daha konuşmayı mı bilmiyorsun aşkım sen?
Dikkat et. Maydanozları al, maydanozları al. Soğanları ona dök. Soğanları dök, maydanozların olduğu tabağa dök.
Neye dökeyim?
Çabuk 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 çabuk, hızlı hareket et.
Ya hayatım sen varsa nasıl dolanmayacak ki aşkım benim?
Hızlı hareket et. Elin ayağın birbirine dolanmasın. Hadi çabuk ol, çabuk, çok yavaşsın.
Sen varken nasıl dolaşmayacak ki? Şuraya onu yap.
Maydanozları doğra. Hızlı hızlı doğra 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 doğra.
Oo.
Bak geçen hafta bir puanla eleniyorduk.
Hemen. Bu hafta bunun kıymetini bilmemiz lazım.
Kesinlikle bilmemiz lazım. Altınları biz almamız lazım.
Altınları almazsak büyük kötü.
Kesinlikle.
Tuz, kimyon, baharatlarını koy. Biraz su koy çünkü bunun hafif böyle cıvık gibi olması gerekiyor. Çok az su koy. Sıkma torbasını alacaksın ya. Koy. Çok az yeter. Çorba yaptın. Kıyma çorbası mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Yer oraya.
Kıymanın içine maydanozu koydun, tuz, kimyon, biraz suyla yoğurdun.
Evet.
2 tane yumurtayı tuzlayıp güzelce çırptık.
Evet.
Soğanlarımızı ince ince kestik. Tamam, öteki hamura geç. Onu şuraya bırak bir yere. Çabuk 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 çabuk. Bak bak, şöyle, şöyle, böyle böyle yuvarlak. Ne yapıyorsun? Şöyle. Yani küçük küçük alacaksın, ortada birleştireceksin. Bohça, bohça. Heh, öyle öyle. Çok katlıyorsun. Hayatım birleştir şöyle, birleştir, şöyle birleştir.
Beze yaptırdım, beze midir nedir yaptırdın, açılmıyor bunun.
Beze olması lazım. Hızlı hızlı. Bana suç atma.
Açılmıyor, daha deminkini güzel yaptım aşkım.
Bana suç atma. Hızlı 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 hızlı. Hadi çabuk.
Olmuyor. Geri geliyor bu hamur.
Çabuk. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oklava kullan istersen. Oklava kullanabilir misin?
Ya ne oklavası? Kullanamam oklava moklava yok.
Bak herkes oklava kullanıyor.
Kullansın abi, bana ne, herkes miyim ben?
Çabuk hızlı ol, hızlı ol.
Tamam Tolga, biraz daha ince. Biraz daha ince.
Olmaz mı bu oraya yeter?
Tamam, koy sen onu buraya. Evet. Birleştir.
Şöyle.
Evet, kıyma yetmeyecek gibi, biraz daha ince.
Yeter, yeter. Yeter yavrum, dur. Elimi de ayağıma da karıştırdın hep.
Ama mecbur, ne yapacağız şimdi, kıyma yetmezse bir de.
Yeter, yeter.
Yani.
Öznur'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kız kardeşinin dili papuç valla. Elvan ablayı hastanelik etti.
Yok, öyle değil.
Bakalım seni de inşallah tımarhanelik etmez.
Etmez o. O onun fenalığıydı.
Bilmiyorum valla, buradan göründüğü gibi Gamze çok fena bence.
Yok, Gamze fena değil, olduğu gibi.
Bence fena.